Ey ilahi, yarattığın Kur'an hürmetine, yaralı, sıkıntılı yüreklere ferahlık ver. Hastalara şifa, dertlilere deva, borçlulara eda ver. Rezzak isminle rızkımızı artır. Kimseye muhtaç etme Rabbim. Senden başka kimseye de boyun eğdirme Allah. Rabbim, kederden ve üzüntüden, acizlikten, tembellikten, cimrilikten, korkaklıktan, borç yükünden ve insanların kahrından sana sığınırım. Beni senden başkasına muhtaç etme. Her iki cihanda da rahmetinden ve rızandan mahrum etme Allah. Allah'ım, günahlarımın hepsini, küçüğünü ve büyüğünü, ilkini ve sonunu, gizlisini ve aşikarını bağışla Rabbim. Amin.